Ya Mustafa!
Ha.
Otel diyorum amına koyayım. Otobüsle mi gidiyorsun?
Yok, yürüyorum ama.
Otelde mi gidiyorsunuz?
Yeni şehre kadar yürüyorum.
<laughs>
Kanka hadi söyle. Otobüsle mi gidiyorsun?
Evet. Evet.
Bu adam sabahın 5'inde evden çıkıyordu, beni arıyordu. Bir saat boyunca otobüs bekler, kafayı yemiş amına koyayım. Diş şey anlatıyordu.
Fizik ya.
Adam diyordu
Aynen.
Hangi ülkede sizin orada otobüs var mı?
Joe arkamda kızlar var, koşturalım öldürelim onları falan diyordu bana.
<laughs>
4 GB yapmışım. Eve 1005 lira fatura geldi.
<laughs>
Normalde 250 falan geliyordu. Bir aşım yapmışım amına koyayım. 8 GB.
Kanka Karabük farklı ülke olduğu için öyle.
Şey,
8 GB aşım nasıl yaptı? Bir tane bile bildirim gelmedi mi oğlum, mal mısın
oğlum
Aynen geldi de ben onu erteleye
sen?
Anlatayım.
bastım.
Beni geçen
Ha yaptım la. Oha! Çok akıllıyım.
İspanyol kuşu ses.
<laughs> Kendimi alkışlıyorum amına koyayım.
Ya.
Bu adam bak bu oyun nasıl oynuyor?
Benle Batu.
Nathan Drake'i nasıl sevebiliyor oğlum?
Aa, telefonum düştü.